Ben bir ablama bakayım. Yardıma ihtiyacı vardır belki.
Ne oluyor?
Konuşacak herhalde.
Seninle hiç konuşamadık. Aynı evde yaşıyoruz ama bu kadar uzakmışız demek. Sen benim canımsın. Kılına zarar gelsin istemem. Bu olanlar bir arkadaşımın kardeşinin başına gelseydi ne derdim diye düşünüyorum. Ama sen benim kardeşimsin Leyla. Bizi çok şaşırttın. Babamı, bizi zor durumda bıraktın.
Özür dilerim abi.
Ne yapıyorsunuz? Oo. Yine açtın mı muslukları? Ay yeter artık Leyla. Vallahi içim şişti.
Konuşuyoruz Ferhunde.
İyi de artık konuşacak bir şey yok hayatım. Boşuna birbirinizi üzmeyin. Olanları değiştirebiliyor muyuz? Hayır. O zaman bundan sonrasına bakmamız lazım değil mi? Leyla artık nişanlı bir kız. İstediğiniz gibi veya değil. Hatırlasana biz de evlenirken ne zorluklar yaşadık. Olaylara biraz daha objektif bakmak lazım. Birbirlerini sevdiler, evlenecekler. Bunu bu kadar büyütmenin alemi yok. Sen de abisi olarak üstüne düşeni yapacaksın. Hadi artık sil sen de gözyaşlarını. Bu akşam aşağıda yemek yiyeceksin.
İstemem.
Anneler bu gece dışarıda yiyeceklermiş. Aşağı ineceksin, hiç anlamam. Hadi hayatım çıkalım da biraz toparlansın. Şuna bak, ölü ev sanki. Yeter ya. Abartma sen de. Kendine gel artık. Evleneceksin, gelin olacaksın. Onu düşün.
Ne yapmaya çalışıyorsun Ferhunde? Az buz şey mi yaşadık? Niye bu kadar hafife alıyorsun?
Ay Şevket. Vallahi bazen baban gibi konuşuyorsun. Korkuyorum ha. Ne olmuş? Kız birini sevmiş. Nikahtan önce birlikte olan yığınla insan var. Tecrübesizlik etmişler tamam ama yeter artık. Bak çocuk evlenecekmiş.
Başta öyle demiyordu ama. Ne oldu da döndü anlayamadım.
Düşündü, taşındı, yanlış yaptığını anladı aşkım. Ne olur biraz geniş ol Şevket, gözünü seveyim. Baştan beri bizim neler çektiğimizi düşünsene. Ali Rıza Bey bize de neler yaptı, ne çabuk unuttun.
Olayı bize getirme.
Niye? Aynı şey. Evli kadın dedi, olmaz dedi. Bizim sevgimizi düşündü mü? Aynı şey. Bunlar dışarıda yemekten vazgeçtiler söyleyeyim.
Kim o?
Merhaba. Girebilir miyim?
Ne istiyorsun sen?
Nişan bohçası getirdim. Adet böyle.
Gel gel.
Bunları nereye bırakalım?
Şöyle masaya koyun. Gelin siz de.
Senden hiçbir şey istemiyoruz. Geri götür onları.
Evet, hiç gerek yok.
Sen bırak arabada bekle beni.
Sen de git. Al şunları da hadi hadi.
Lütfen. Neden durumu bu kadar zorlaştırıyorsunuz? Ben her şeyin usulüne göre olmasını istiyorum.
Senin usuller bize göre değil Oğuz Efendi. Git buradan.
Fikret. Bence karışma. Evet karışma. Bunlar Leyla'ya geldi, senin geri götür demeye hakkın yok. Sonuçta evlenecek olan o değil mi?
Teşekkür ederim.
Mağazaları boşaltmışsın ya. Şanslı kız vallahi.
Size de ufak tefek hediyelerim var.
Niye zahmet ettin?
Nişan bohçası böyle bir şeymiş. Anneye, babaya, kardeşlere.
Bunlar olmasa da olur. Sen işlemlere ne zaman başlıyorsun onu söyle.
Yarın. Yarın sabah erkenden gelip Leyla'yı alırım. Yıldırım nikahı için başvuru yaparız.
Şahane. Ben de sizinle gelirim, oradan da çarşıya çıkarız. Ne lazımsa alırız.
Tamam. Nasıl isterseniz. O zaman yarın görüşmek üzere. Kapıyı biliyorum. Geçirmenize gerek yok.
Güle güle.